Ne oldu? Gözümün içine bakıyor da söylemiyor ne olduğunu.
Salatayı unuttu çünkü.
<laughs> Niye söylemiyor?
Biliyorum ki sessiz kalacaksınız. Son anda dank etti benim.
Hmm.
Çünkü kim kimi test etti ben anlamadım.
Kafa.
Vallahi benim hiç aklıma gelmedi. Hiç aklıma gelmedi.
Ev sahibi misafirleri test etti sesini çıkaracak mı diye.
Benim aklıma geldi ama sustum tabii ki, söylemeyecektim.
Vallahi benim gelseydi söylerdim.
Ben de sustum.
Hiç gerek sonradan da getirin, hiç sıkıntı değil, olabilir. Unutulabilir.
Nasıl bir geldiyse aklıma bir anda.
Peki Muazzez Hanım, bakın Cevahir Hanım ne dedi? Benim için problem değil, sonuçta unutulabilir dedi.
Aynen.
Benim için problem.
Siz neden?
Yarışmadayım, unutsun ki, e, elensin ki ben birinci olayım.
Eksi menüye giderdi.
Ama yemeklerimiz, ana yemeklerimiz bitmeden geldi.
<laughs> Yani evet evet yok.
Vallahi ben söyle. Yok yok, hayır.
Ona eksikten o biraz
He, teşekkür, teşekkür
Benim için
espritüel söyledim ama.
ederim.
sıkıntı olmaz dedim yani.
Peki Cevahir Hanım, Mu, e, Mu, Muzaffer Bey diyecektim. Muazzez, Muazzez Hanım'ın bu düşüncesine ne diyorsunuz?
Ay Kadir Bey.
Zaten açık aramak için o kadar çok şey var ki. Zaten olan bir şey diyeceğim.
Ama diyor ki biz yarışmaya geldik buraya diyor.
Yarışmaya geldik. Ben benim için dediğim gibi herkesin farklı yolu şeyleri vardır.
Tabii ki eleştirecek. Ben eleştiriye açığım.
Ben buraya lezzet tatmaya geldim. O yüzden ona göre yorumluyorum. Bu sizin düşünceniz. Benim düşüncem dediğim gibi masaya takılmam, salata bir şey unutmuştur, yapmıştır orada getirir.
Cevahir Hanım ye, masanın yarışmanın kuralları var ya hani her şey ne?
Hiç takılmam. Olabilir ama takılmam yani. Hani derler ya sonradan birisinin diyor ki yok getirmesin tamam eksik sayarım diyor.
Peki Cevahir abla sen
Ben onu
Ben
sen ev
saymam.
sayarım.
sahibinin kabiliyetini, becerisini, hamaratını neye göre değerlendiriyorsun? Ona takılmam, buna takılmam diyorsun ya.
Evet.
Ben bunun unutmasına takılmam. Bunu yapmıştır, getirir, tadarım.
Yani misafirliğe gelmedik ki.
Onun lezzetine bakarım ben.
Cevahir Hanım misafirliğe gelmedik ki.
Tamam da şimdi yarışmacı
Ya çok saçma bir ama çok ama çok saçma bir yorum yapıyorsunuz.
Ama olabilir, ben bile hatırlatırım. İnan hatırlatırdım.
Şu an yarışmadayız değil mi?
Ay canım benim.
Yarış misafirlikte değiliz.
Seninki mi benimki mi?
Yani şu an Duygu Hanım'ın evine misafirlik. Şu an yarışıyoruz yani. Çok saçma bir yorum yapıyorsunuz. Takılmanız lazım.
Sizinki doğru mu?
Takılmanız evet doğru tabii ki. Tabii ki karşımdaki karşımdakini elemeye çalışacağım.
Her şeyiniz doğru zaten.
Yemeği en güzel yaparak karşımızdakini elemeye çalışmıyor muyuz?
Vallahi ben öyle unutmuş, etmiş beni hiç benim benim bak benim bu.
Ben siz yarışmaya gelmediniz mi?
Ben buraya lezzetlere gerçekten güzel olan şeye güzel.
O zaman herkese beş puan, o zaman herkese herkese beş puan verseydiniz ama bakın masaya masaya puan <laughs> ya Cevahir Hanımcığım ama masaya puan veriyoruz değil mi?
Bakın benim günüm bitti. Ben yine şu an coşabilirim sizin gibi ama ben coşmuyorum. Ben şu an coşmuyorum. Ben dün
Eksik olsa yapıyoruz.
bak benim
Yani eksik menüde puan kırma hakkımız var. Bunu bize yarışma kuralları koymuş tabii ki.
siz şimdi pazar hı, pazartesi günü geçti. Ondan sonra herkese böyle boyuna geçirdiniz lafları, sözleri.
Yo, ben özellikle salatayı unutun dedim mi? Unut, hayır unutun dedim mi?
Ama şimdi ben ne diyorum?
Eksik yapın dedim mi?
Bak benim de dün geçti. Ben ne diyorum? Hayır benim için diyorum önemli değil. Ben de sizin gibi coşmuyorum.
Çok saçma. O saçma.
O sizin düşünceniz, bu da benim düşüncem.
Hayır ben coşmuyorum. Ben hayır bir şey demiyorum.
Benim düşüncem.
Sadece unutursa e, Kadir Bey sordu.
Bu da benim düşüncem.
Benim için e, önemli mi?
Ben de
Benim için önemli.
Benim için de önemli.
ben fikrimi, benim fikrimi.
Öne bak önemliymiş. Duygu Hanım için de önemli. Herkes için önemlidir. Değil mi?
Benim için değil. Daha sonra da getirebilir.
Çok saçma.
Hiç sıkıntı değil. Bu arada çok güzel olmuş salatanız.
Adın asıl adaletsizlik burada biliyor musunuz?
Teşekkür ederim hayatım.
Yani siz orada tolerans mı davranacaksınız?
Afiyet olsun.
Eğer eksik getirmiş olsaydı Duygu Hanım'a onu ama e, eksik getirmiş olsaydı Duygu Hanım'a bunu göz göz yumup e, ona göre puan mı verecektiniz?
Yapmamış ancak. Ben getirmemişse eğer hatırlatırım.
Ha, ne yapacaktın?
E, Duygu Hanım salatalar yok derim.
E, niye hatırlatmadınız?
Gerçi ben zaten et beni benden aldı dediğim için dedim.
Çünkü dikkat etmiyorsunuz. Yarışma formatında bunlara dikkat etmeniz gerekiyor.
Beni et, ben etle problemim var. Et beni benden aldığı için dedim. Salatayı ben hiç aklıma bile gelmedi dedim.
Ama işte yarışma yani burada yarışmada olduğumuzu unutuyorsunuz.
Unuttum dedim. Unutamaz mı insanoğlu?
Şimdi Cevahir Hanım, tamam.
Yani siz hiç hata yapmıyor musunuz ya da bir şeyleri
Yapıyorum, yapıyorum.
Tamam.
unutmuyor musunuz?
Tabii ki
Ben unutamaz
Cevahir Hanım duyuyor.
unutuyorum ama ama yarışmadayım şu an.
mıyım?
Ce-
Yarışmadayım.
Bütün
Cevahir Hanım hiç duymuyor.
Unutulanları ben şu an radarlarımı açtım. Şey arıyorum.
Heh.
Yani açık arıyorum. Açık ve net söyleyeyim.
Açık arıyorsunuz.
Açık arıyorum.
Ben bana açık aramıyorum.
Çünkü ben birinci birinciliğe
Ay
Ben
oynuyorum.
yiyebilirim değil mi Kadir Bey?
lezzete bakıyorum.
Birinci olmak için yapıyorum ve şu
Yiyebilirim.
Birinci benim, ikinci kim?
anda e, birincisi. <laughs>
Hayatım birincilikte beni unuttun.
Evet, birinci benim. İki de bir başladığımızdan beri birinci benim, ben kazanacağım, ben kazanacağım.
Evet, evet.
O menüyle mi kazanacaksınız?
Manifest yapıyor.
Evet, o menüyle kazanacağım.
Neyse ben şu anda Cevahir Hanım'a
Yapamadığım menüyle kazanmayacağım.
Gerçekten
Gayet
cevap vereceğim.
veriyorum.
çıkardım lezzetli
Buyurun.
Cevahir Hanım, Muazzez Hanım bir saniye.
menümle.
Buyurun.
Diyorsunuz ya hani ben takılmıyorum, unutmuş olabilir. O zaman eksik menüye göre diğer arkadaşlara karşı o zaman haksızlık olmaz mı?
Heh.
Niye öyle düşünüyorsunuz?
Şimdi, şimdi bir şey söylüyorum. Bak, bunu tekrardan teyit edelim.
Hı. Hı.
Konuşalım. Ben diyorum ki buna takılmam ama eğer getirmemişse ben hatırlatırım
Hı.
Niye hat bana haksızlık, bana bana.
diyorum. Hatırlatırım.
Cevahir Hanım
Ben
Öbür
bana niye
hatırlatırım.
arkadaşlara haksızlık
hatırlatıyorsunuz? Getirmeyecekti, ben ona
Niye hatırlat?
olur ama.
Ben, benim yapım bu.
göre puanını kıracaktım.
Ben hatırlatırım. Bitti bu kadar.
Hayır, haksızlık yapıyorsunuz. Şu an orada adaletsizliği bize yapıyorsunuz. Ya şu üç arkadaşa yapıyorsunuz.
Aynen.
Kendisi hazırlamış etmiş.
Ona göre hayır kusura bakmayın, unutmayacaktı.
Neden hatırlatmayayım? Hatırlatırım.
Bana haksızlık yaptırmam ben size.
İyi ki de, iyi ki de getirmişsiniz, unutmamışsınız.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Salatanız çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
İyi ki hatırlamamışsınız.
Sağ ol hayatım. Teşekkür ederim.
Ama sonuçta buraya geldi.
Yani Cevahir Hanım'da yarışma ruhu yok mu?
Yok.
Cevahir Hanım iyi gözükmeye çalışıyor. Aslında kendi yemeklerinde kendisi başarısız oldu. Başkasının da yemeği hepsini işte kalkıp da şöyle olabilir, işte şuna takılmıyorum, buna takılmıyorum. E o zaman bu yarışmanın katılmanın anlamı ne o zaman?
Cevahir Hanım tabii ki oynuyor. Sessiz ama ya. <laughs>
Ben kesinlikle olmadığım gibi davranmıyorum. Tamamen nötralim.
Yok ki.
İstediğiniz kadar deyin.
Yok.
Ben herkesin konuştuğu kelimeleri konuşmak istemiyorum.
Hatırlatacak bir şey. Niye hatırlatayım Kadir Bey ya? Bir işe gireceksiniz.
Olması gerektiği kadar yapıyorum ben.
Bir işe gireceksiniz. Mülakata gireceksiniz. İki kişisiniz.
Evet, buyurun.
Öbürünün hata yapmasını beklersiniz değil mi siz seçilmeniz için?
Mülakatta tek kişi alıyorlar. O yüzden içeride ne konuşuluyor bilmiyorum.
İki kişisiniz. iki, iki rakipsiniz. İki rakipsiniz. Çift aldıkları da var.
Doğru mu?
Kusura bakmayın.
Belki odadan çıktıktan sonra size kapıda bilgi verirsin, içeride bunu bunu soruyorlar diye.
Yani. Yani.
Onu ah, veririm.
Verir mi size içerideki bilgiyi? Kendi, ya, ya rol yapıyorsunuz ya.
Veririm, hiç önemli değil. Herkes bak, özgüvenine bakılır.
Rol yapıyorsunuz.
Özgüvenine bakılır. Herkes herkes kendi ekmeğini yer.
Hayır öyle bir şey yok. Mücadele, mücadele mutlaka ama mücadele de etmek zorundasınız.
Herkes kendi ekmeğini yer. Asla.
Ama o zaman da polyancılık yapıyorsun Cevahir Hanım.
Hayır, hayır öyle bir şey yok.
Yani kalkıp herkese böyle gül
Hayır, hayır, hayır. Tanımadığım bir insanla niye
O zaman o zaman dün
çiçekleri
konuşayım ben?
aldığınız hediyeyi bana
Şimdi
sunuyorsun.
verseydiniz.
tek tek konuşalım tabii Cevahir Hanımcığım. E, problem sadece salata değil.
Buyurun.
Tabii ki salata küçük bir detaydır. Okey ama Muazzez Hanım, tamam Muazzez Hanım da diyor ki bu masada diyor bir yarışma ruhu varsa her şeyi düşünmesi lazım.
Evet, o yüzden zaten diyorum.
Akıl edenle etmeyen arasında bir fark olması lazım diyor.
Tabii ki.
Evet.
Misafir söyledikten sonra diyor zaten ortada hanımefendinin becerisi kalmıyor. Sizin söylemeniz de getirmiş oluyor.
Evet.
Şimdi Muazzez Hanım'ın demesi ki ben bunu bu kadar yoğunluğun içinde düşünebiliyorsam o da düşünmeli. Yani bugün burada Muazzez Hanım değil bir başkası da oturabilirdi.
Evet, doğru. Ben söyledim.
Farkımızı yarıştırıyoruz sonuçta.
Ha bu salatayı evet hatırlatanlar tabii ki oluyor.
Tamam, onu ben söyledim ama.
Benim salatam nerede diyor. Sonra gelince de diyor ki ama ben söyledim geldi, bir anlamı kalmadı. Ben puan... Bu arada salata gelmeyince eksik menü saymıyoruz tabii ki ama puan kırılabiliyor.
Evet, doğru.
Çünkü ana yemeğin yanında gelmemiş oluyor. Asıl problem bir yarışma ruhu var bu masada. Programın formatı Bu. Yani Türk televizyonundaki çoğu yarışmada böyle bir e, rekabet var. Yani biz burada yardım yapmıyoruz, birbirimize dayanışmaya gelmedik.
Evet.
Ha, tabii ki de kimsenin hakkını da yemek istemiyoruz. Zaten o yüzden getirenle getirmenin arasında bir fark olsun istiyoruz.
Yani.
Olabilir. Bu benim kendi fikrim.
Yoksa hiç problem değil. Hepimiz de söyleriz hanımefendi salat. Gerekirse normal misafirliğe gitsek konu bile etmeyiz ama burada bir büyük ödül var.
Yani.
Onun için de herkesin tırmanması gerekiyor.
Evet.
Olabilir. Bu benim kendi fikrim. Ben bu şey için, salata için, bilmem ne için hiçbir şey de yapamıyorum.
Sizin fikriniz ama formatın da gereği bu.
Bitti. Formatı olabilir e, şey Kadir Bey.
Heh. Yarışmayı da izliyorsunuzdur zaten diye düşünüyorum.
Yarışmayı zaten izliyorum. Dediğim gibi ben buraya başka şeyler için böyle lezzetidir bilmem nedir. Bu unutmuş. Ben bunun puanını kırayım. Ay şunu şöyle yapmış, bunu böyle yapmış. Ben buna
Hatırlatmanızı
Farklı bir bakış açısı.
gelmedim.
istemiyorum Cevahir Hanım.
Ben de buyum.
Yarın, yarın, hayır, ya, bakın yarın Sevinç Hanım'ın günü.
Benim evet benim bakış açım bu. Ben böyle geldim, böyle gidiyorum.
Böyle bir şey
Programın formatına biraz ters
Bitti.
olursa,
düşüyor ama olsun.
Olabilir, olabilir.
hayır böyle bir şey olursa Sevinç Hanım'ın gününde hatırlatırsa, hatır, ya bir unuttu diyelim, hatırlatmayacaksınız.
Olabilir. Hatırlatmayın bana.
Öyle bir şey yok.
Hatırlatırım.
Hayır
Sevinç
<laughs> Niye?
hatırlatmayacaksınız.
abla zaten
Niye bana
Siz benim
kendinden geçmişsin zaten.
haksızlık yapıyorsunuz?
benim benim bana niye sana
Ama bana haksızlık yapıyorsunuz hatırlatarak.
Yok be, güzel canlı ya.
haksızlık yapıyorum ya?
Hayır ben onu eleyecektim o şekilde o zaman.
Vallahi canlı bugün.
Evet, kıyafeti güzel, canlı
Hayır,
Kusura bakmayın ya
canlı.
kendi de
Peki
bana
canlı.
Güzel, enerji alıyorum.
Siz yine eyleyin.
arkadaşlar tamam, konuyu değiştirelim. Yorumlara gelelim efendim. Evet Ayşe Hanımcığım.
<laughs> Tamam, yapayım tamam.
Yapın buyurun.
<laughs> Yapayım peki.
Siz seversiniz kuzu etini.
Bismillahirrahmanirrahim, başla.
<laughs> Kuzu etini severim ama tatsız geldi bana.
Aa.
Yani biraz baharatlanılması gerekmez miydi bunun?
A- Nasıl baharatlandırma? Ne var bunda mesela?
Yani e, kuyruk, bir saniye tabii konuşalım.
Bir konuşabilir miyiz? Tamam. Evet.
Normalde evet bunun olmazsa olmazı kuyruk yağıdır.
Evet.
Demin dediniz ya ben hani kokar diye koymadım.
Evet. Evet. Ama ben bunda fark...
Ha, koyabilirdiniz.
Tamam, kuyruk yağı kullanmadım. Bir saniye, tamam, devam edin.
He. Ama işte o lezzetini vermemiş.
Tamam, öyle mi?
Lezzet olmamış.
İşte lezzet, anlamıyorsunuz lezzetten.
Ben bitireyim sonra. Tamam, daha sadece et yorumlamayacağım ben.
Tamam. Unutuyorum ya. O yüzden dedim.
Evet.
Evet, arada girebilirim.
Ee, patatesiniz pişmiş. Evet, normalde et piştiyse patates hali hali içinde pişer tabii ki.
Hepsi, hepsi pişer. Evet. Nasıl?
Ee,
He, devam. Tamam.
ya pişmiş etin bir şey demiyorum.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Pişmiş oranında bir şey demiyorum ben.
Okey.
Onu demek istiyorum.
Tamam.
Patatesleriniz de yani bunlar da böyle e, hamur gibi olmuş. Bu da kızart.
Hamur gibi olmuş derken Ayşe Hanım, bunu hani etle koyuyorsunuz ya, etin yağında bu hamur gibi olmazsa o zaman da diyecektiniz ki lastik gibi pişmemiş.
Neden? Ha. Peki.
Evet öyle diyecek. Patlıcan böyle olur.
Patlıcan kızartılmadı ama değil mi? Çiğ haliyle
Çiğden, çiğden
Kıza, kızartılmaz.
direkt fırına girdi.
konul. Çiğden konuluyor evet.
Kızartılmaz ama ha. Kaç aşamadan geçirdim ben patlıcanı?
Tamam.
Tamam.
Kaç aşamadan geçirdiniz?
Önce doğradım.
Doğradım.
Tamam.
Sonra tuzlu, tuza bastırdım. Kaldı tuzda.
Evet.
Etlerimi marine ettim, bıraktım bir kenara. Kekiğini falan attım içine. Olmazsa olmazdır etin defne e, yaprağıyla kekiği.
Evet.
Ondan sonra tuttum. Ben bunları suyun altında beklettim.
Evet.
Tekrar hepsini bir harmanladım. Sonra tek tek şişlere dizdim.
Şişleri mi dizdiniz?
Fırında mı yaptın? Fırında
Ne de yaptınız?
Evet, fırında fırında yaptım.
yaptın değil mi?
Tepside yapmadınız mı?
Tepside yaptım.
Normalde böyle bir tokat tepsisi oluyor, onunla sürüyorlar ya.
Ama şimdi bura benim kendi evim olmadığı için öyle bir tepsi bulamadım.
Şiş. Tamam, okey. Şi, ya şişe mi dizdiniz? Onu merak ediyorum.
Evet.
Şişe. Şişe dizilir mi?
Küçük. Evet. Zaten şiş, tokat kebabı
Dizilebiliyor tabii ki.
Tamam.
Şimdi
Yapılabiliyor.
şişte olur.
tokatlı
Evet evet.
Ben
olana ona soralım.
Ha,
Tokat'ta yedim de
Tokat kebabı. Çünkü ben bunu
olur olur.
hani bu yemeği
Olur.
dizmeseydim Muazzez Hanım dağılırdı alırken.
yedim çünkü. Tamam. Okey.
Ee,
Sunum açısından şişe
Çünkü tokat kebabı evet.
Hı,
tamam.
dizmiş galiba.
tamam.
Evet. Çünkü dağılır.
Evet, sunum aşısında. Evet.
Peki buyurun Ayşe Hanım.
Tamam.
Alırken dağılır.
Tamam. Pilavınıza gelince pilavınızı hiç beğenmedim. O da bana çok tatsız tuzlu geldi.
Aa, ben şok.
Biraz bak Meyhane pilavı biraz daha böyle sebzesi yoğun olur diye
Evet.
Evet.
biliyorum ben. Yoğun olur öyle değil mi yani?
Ne konulur evet. Meyhane pilavına?
E ama şu anda sadece bir biber görüyorum.
Tamam. Başka ne görüyorsunuz?
Yeşil biber konur.
Ki bulgur da yanlış seçim olmuş bana göre. Biraz daha iri bulgur olması gerekiyor meyhane pilavının.
Ya gerçekten yani meyhane pilavını güzel yaparım.
Evet. Hı.
Bu konuda gerçekten iddialıyım. Bir ikincisi tokat kebabını, tokat Ayşe Hanım yapmayın lütfen.
Tane ama ta- lezzeti yok ama lezzetsiz olmuş.
Gerçekten yapmayın. Bunu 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 bugün bana yapmayın.
Etiniz pişmiş. Ne, niye?
Ger
Neden?
Niye yapmayayım?
gerçekten yapmayın.
Ne zaman
Hayır, bana da
Hayır şunu
yapayım?
yaptılar dün.
hayır.
Başka zaman mı çağıracaksın yemeğe beni?
Hayır, yorumları açayım, yorumları açayım ama o olmamış. Pilav, pilavın nesi olmamış?
Ben Ayşe Hanım'a katılmıyorum.
Yağları akmıyor. Yağları akmıyor. Lezzeti yerinde, tuzu yerinde. Biber derseniz başka ne var bu pilavın içinde Ayşe Hanım?
Pilavınızı ben lezzetli bulmadım. Ben de çok yaparım ve çok severim ben bu pilavı.
Aa!
Gerçekten ben pilavınızı beğenmedim.
Ayşe Hanım siz yemekleri yaptıktan sonra ben gerçekten
Evet, etiniz pişmiş, bir şey demiyorum. E, patlıcanlarınız da pişmiş.
pilavın nesini be Allah'ım ya ben.
Güzel. Biraz daha lezzetlendirilebilirdi. Kuyruk yağı olsa belki daha lezzetli olurdu. Ama pilavınızı beğenmedim.
Ama siz kuyruk yağı koymadım ama siz buna ne koydum biliyor musunuz?
Teşekkür ederim. Ne, ne, ne pardon?
Özel.
Ne, ne pilava mı?
Hayır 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 hayır.
Ne koydunuz Duygu Hanım?
Hı.
Kebaba.
Pilavıma da kebabıma da.
Merak ettik.
Baharat koymuşsunuzdur.
Özel memleketimden gelen yağ ile tereyağından özellikle üstüne ben koydum.
Ne koyabilirsiniz? Ha.
Zaten tereyağı girdiği zaman kebaba kuyruk eti girmez, koku yapar.
E tamam her. Ha.
Ben size anlatamıyorum bunu.
E tamam ama lezzetsiz olmuş, olmamış.
Aa, biraz önce lezzetli olmuş diyor, şimdi lezzetsiz olmuş diyor.
Hayır öyle bir şey demedim. Pişmiş dedim.
Tamam.
Lezzet olmuş demedim ben ona yani. Ya hayır, doğru söylüyorum, doğru.
Ayşe Hanım gerçekten çok dolu gelmişsiniz bugün bana.
Duygu Hanımcığım. Hayır, hayır değil Duygu.
Gerçekten. Evet.
Duygucuğum alakası yok. Hayır değil.
Ya yorumları açığım ama bu kadar da bu kadar da benim ya, ya
Bak etiniz pişmiş diyorum. Ay dinlemiyor ki. Yapmayayım o zaman yorum lütfen.
tamam yapabilirsin ama düzgün yorum yapmanız gerekiyor.
Beni dinle. Bak kendimi savunacağım diye kendinize o kadar bağırmanıza gerek yok.
Hayır ben ama yüksek sesle konuşuyorum. Benim benim şeyim bu, yüksek sesle konuşuyorum.
Bağırmanıza gerek yok. Tamam o zaman beni dinle, beni anlamaya çalış o zaman.
Tamam.
Diyorum ki evet sebzelerini pişmiş
Çok iyi.
E, evet.
diyorum. Etiniz de pişmiş ama lezzeti yok diyorum.
Tamam. Nasıl lezzetsiz?
Anladın mı? Oldu mu?
Yani kendi etinize eş arıyorsunuz.
He. Tamam benimkiyle kıyaslama.
Ama ona eş arıyorsunuz yani.
Benim günüm değil şu an. Bu sizin kendi gününüz yani.
Gerçekten eş arıyorsunuz.
Ben beğenmedim.
Lütfen bu kadar da ya yapmayın, bu kadar da ezmeyin yani.
Salatanızı beğendim.
Çok güzel, evet.
Afiyet olsun. Ayşe Hanım bana ana yemekte çok haksızlık yaptı.
Ana yemek konusunda haksızlık yaptığını düşünmüyorum. Çünkü yemeği evet pişmişti, eti de pişmişti. Fakat pilavını istediğim lezzeti alamadım. Eti de lezzetsiz geldi.
Muazzez Hanım, e, Ayşe Hanım'a katılmıyorum dediniz az önce.
Ee, ben Ayşe Hanım'a katılmıyorum. Ben
Ne için?
Aynı konuda
ee, anlatacağım şimdi. Ben bu e, tokat kebabını Tokat'ta bizzat yedim.
O güzel.
Bu şekilde yapılıyor. İri iri. E, eti pişmiş, patlıcanları pişmiş. Zaten çok işlem görmeden girer.
pişmiş.
Meyhane e, pilavını da beğendim ama ben sadece şeylere takıldım. E, kuyruk yağı olması, o ya orijinal, ben geçen dün Cevahir Hanım orijinaliyle yapmadı diye eleştirdim ya.
Mısır ununda.
Koka, kokar dediniz ya hani böyle
Hı.
Ha, yok ama orijinali değil ya, bu da orijinalinde kuyruk yağı olması gerekiyor.
yorumlar aldık ya. Ama işte tamam.
Ama bakın, ama bir bitireyim. Genel olarak hani ben eksiklikleri var. Tuzu tuz hiç yok bir kere. Tuz olması lazımdı. Tuzu eksik. Bir de orijinalin biraz dışına çıkmışsınız.
Patlıcan.
Onun dışında sarımsak detayını beğendim.
Ama ben bunu şeyde yapmıyorum ya. Özel sobada.
Ee, pilavın lezzetini de beğendim. Orada
Ki.
Neyi pardon, pilavı mı?
pilav gerçekten lezzet. Evet, pilav lezzetli.
Ben
Çok lezzetli.
Lezzetli de bana lezzetli gelmedi.
gerçekten pilavıma lezzet bulamayan ben şok oldum şu an.
Tereyağını, e, tanelerini onu beğendim yani açıkçası.
Gerçekten ben meyhane
E,
Bir
pilavı
pişme şekli de
dinleyelim bir saniye. Üst üste
Malzemeleri eksik.
pişme şekli de şekli de yani hepsi de güzel.
konuşmayalım.
Tuzsuz ve kuyruk yağı detayı isterdim.
ama kuyruklara takılmıyoruz dedik.
Ama e, niye siz dediniz?
Kuyruk yağını koymama sebebim, kuyruk yağı koymama sebebim nedir biliyor musun?
Ben takılıyorum. <laughs>
Tokat'ta yapılır, sobada yapılır bu aralarda ya akar.
Bol bol yapıyorlar.
Yağ akar ama ben bunu koysaydım içine akacaktı koku.
Evet, evet. Ama o
Koymasaydın sadece, ay çıkarsaydın o anda sonra servis esas tadı
ama tereyağı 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 kattığımızda ama Duygu Hanım
Hangi iki saat hangi iki
geçseydi, lezzeti
ama bir
saatte ben bunu
geçseydi.
şey söyleyeceğim Duygu Hanım, tereyağı katınca kuyruk yağı kokar dedi de tereyağı katmasaydınız kuyruk yağı katsaydınız keşke.
yapabiliyorum? Ama işte Muazzez Hanımcığım, eğer bu şimdi şeyde pişiyor ya, şeyde fırında.
Ama biz ona hazırız. Kuzu, şey Tokat kebabı kuzuyla yapılıyor, ona hazırız zaten.
Fırında piştiği için ama ama geçen gün koku var
Yani o kokuya da hazırız, öyle geldik.
E,
dediniz.
Ben demedim.
Kim dedi onu?
e tamam zaten
Kim dediyse artık.
Cevahir Hanım et yemediği için.
kuzu. Tamam da.
Ben ette sıkıntı var o yüzden.
Ama şey e, pilavınızı beğendim,
Kuzu eti zaten kokar zaten.
Afiyet
Peki Ayşe
pişmesini
olsun.
Biz onu
Hanım'ın
beğendim.
biliyoruz.
Ayşe Hanım'ın dediği kadar lezzetsiz mi?
Pilavı.
Lezzetli, lez, çok lezzetli.
Lezzet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.